Evet, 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 evet.
Merhaba.
Kanalıma Evet, bugün YouTube'da daha önce çekilmiş, çok hit olan ve herkesin çektiği bir video çekiyoruz.
Hoş geldiniz.
Bir challenge çekiyoruz. Bu challenge'ın adı Evet, bugün Dila ile Market Challenge yapacağız.
Market Challenge.
İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet, e, videomuza geçtik Dila. Uzun zamandır bunu düşünüyorduk yapmayı ve sonunda herkesin yaptığı gibi bizim de kanalımızda olsun dedik bu video. E, ve challenge'a başlayacağız. Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok yiyeceğiz galiba. Açsın. <laughs> O zaman isterseniz hızlıca ürünlerimizi dizelim ve iki marketin challenge'larını yapalım. Evet, ürünlerimizi dizdik. Ee, kek var, e, Halley tarzı ürün var, çubuk var, jelibon var, gofret var, puf var, soğuk içecek var, her şey var. Bunlara istiyorsan yavaştan başlayalım. Hangisinden başlayalım önce? Puflardan başlayalım mı? Puflardan başlıyoruz. Evet, iki market. Ee, öncelikle birer tane aldık çünkü bunların hepsini yersek büyük bir ihtimal sonumuz çok iyi olmaz. <laughs> Evet Dila, neler yapıyorsun karantina günlerinde?
Derslere giriyorum.
Derslere
Online dersler var okulumuzun. Netflix'e giriyorum. Oyun oynuyorum.
Evet, güzel şeyler yapıyorsun. Biz de video çekiyoruz. Bu tarz şeyler yapıyoruz. Şimdi e, ilk başta istersen puflarımızın tadına bir bakalım. E, bu hangi marketimizdi? Bu BİM herhalde. <laughs> BİM BİM. Evet, e, tadına bakalım. Bu BİM'in. Daha küçük verelim çünkü çok fazla var. Evet. Nasıl?
Biraz bisküvisi kuru.
Kuru. Daha A yüz bir.
Bu daha kuru.
Çok benziyor birbirine ama. Evet, puflarımızı da yedik ee, ama bu susuz olmuyor. Biraz su alalım Dila.
Kekten devam edelim istiyorsan. Meyveli kekten başlayalım. Evet, bu A yüz birin. Böyle küçük küçük parça vereceğim çok.
Hı hı.
Çünkü şey oluyor. E, şekerli oluyor. Şöyle kekine bakalım. Evet. A yüz birin üzümlü keki. Biraz şekerli galiba bunların hepsi ya.
Ama şey güzel.
Tadı.
Nemli biraz.
Nemli gibi. Evet, bu da Bim'in. Şimdi Bim'in e, meyveli kekine geçiyoruz. Hop. Şöyle veriyorum. Su.
Alırım.
Bu daha kuru, o daha nemli gibi. Bu daha kuru ama e, bu daha güzel.
Bence A yüz bir.
Bence bir sonuca bakacağız. Oylarımızı verdik. Şimdi kakaolu keke geçelim. Evet. Bim açıyoruz. A B Challenge. Oo, bu güzel gözüküyor Dila.
Evet.
Şöyle bir parça sana, bir parça bana. Evet, haydi bakalım. Hmm. Şimdi diğer kekimize bakalım. Dağılmış mı?
Öyle.
Parça sana, iki parça bana.
Bu tutulmuyor. Bayağı dağılıyor.
Hmm. Evet. Kek için ne diyorsun? Ben ben Bim diyorum.
Şimdi sen söyle.
Oyumu Bim'e veriyorum. Kakaolu kek.
Ben de.
O zaman oyumuzu verdikten sonra e, Halley tarzı neymiş? Sandviç bisküvi. Bisküvi. Önce Bim'i açıyoruz. Şöyle veriyorum. Buna bakalım. Hmm. Biraz şekerli.
Bu da diğer marketin kendi ürünü. Evet, hazır mısın?
Hı hı.
Hangisi?
A yüz bir.
A yüz bir. Ben de. Evet, e, annemizi de ikimiz de aynı kararı verdik ve sırada tuzluya geçelim mi?
Çıt kırıldı mı deneyelim.
Çıt kırıldımdan başlayalım. Evet, çıt kırıldım. Buyurun. Bu da kırın, kırınkıl. Çıt kırıldım ve kırınkıl. Buyurun. Ben kararımı verdim.
Ben ortada kaldım.
Bir daha bakmak ister misin?
Seçtim.
Hangisi?
Bim.
Ben de. Yani kırınkıl. <laughs> Ee, neye geçelim? Jelibon'a geçelim. Bundan başlayalım.
Hı hı.
Evet, e, kolalı jelibondayız. Bakalım. Yok, uzun süre. Hmm. Klasik kolalı jelibon. Bu da diğer <clears throat> marketin pıt pıt. Pıt pıt. Evet.
Bu daha sert.
Evet, bu daha sert. Hangisi?
Bim.
Bim. Bence de. Sana katılıyorum ve puanımızı neymiş bu? Jel Parti'ye veriyoruz. Evet, sıradaki ürünümüz. Şundan başlayalım. Sütlü çikolatalı kaplamalı karamela ve nugalı bar. Oo, bayağı iddialı. Bakalım buna. Şöyle veriyorum. Ah, kendime de alayım azıcık.
Hı hı. Evet.
Hmm. Güzel.
Nuga Bar karamelli. Şimdi bunda diyor ki wow, sütlü çikolata kaplamalı karamela ve nugalı bar. Bunda diyor ki Nuga Bar. Bu iddialı girdi.
Aynen.
Ama tatlarına bakacağız. Bakalım hangisi iddialı. Buyurun. Dila Ece. Net kararımı verdim. Hangisi?
Hı.
A yüz bir. Bence. Direkt. Sıradaki ürünümüz çikolatalı gofret. Neymiş? Sen o. Açılsa buradan puan kırdım. <laughs> Açılmıyor. Evet. Şimdi çikolatalı gofrete bakıyoruz.
Çok çıtır. Yani güzel.
Güzel, fena değil. Beğendim. Hmm. Bim.
İyi.
Evet, çikolatalı gofrette puanlar BİM'e gidiyor. Sırada fındıklı gofret. Ee, neydi bunun asılı? Neyse, unuttum şimdi, aklıma gelmedi. Bundan başlayalım. Çikolata Çokonat da aynen.
Çok kanattı galiba.
Doğru. Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Evet.
Fındıklıya bakıyoruz. Fena değil.
Hı hı.
Evet. Hangisi?
Yine bir
Ben bu sefer A yüz bire veriyorum. Çünkü biraz daha böyle çıtır, e, ve daha böyle o biraz daha böyle tatlı, yoğun. Onda biraz daha, daha, e, tatlısı daha az yani.
fikir değiştiriyor muyuz?
<laughs> Neden?
Fındık tadı daha çok geldi.
Onda değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman puanlar A yüz bire gidiyor. Evet. Videomuza devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz ne kaldı? Soğuk içecekler, ice tea'ler. Şimdi içeceklere geldik. Ee, ice tea limonlu, ikisi de limonlu. Ee, önce BİM'den başlayalım.
Ee, şekersiz, çok yoğun bir tat yok aslında. Diğerine bakalım istiyorsan.
Şey böyle.
Hı?
Böyle buruşuyor gibi oluyor.
Buruş. Yani ama şekeri az yani. Evet, diğer içeceğe geçiyoruz. Şimdi diğer içeceğe bakalım. Evet. Az koyuyorum.
<laughs> Neden?
<laughs> Bilmiyorum ama baktın mı tadına?
Kısa. Bakın.
<laughs> Ee, ne diyorsun? Ben kesinlikle bu diyorum, A yüz bir.
Yani daha yumuşak.
Daha e, aroması var, limon tadı geliyor.
Evet.
Bunda çok silik bir limon tadı var. Şeker bir garip ama bunun daha yoğun bir aroması var.
Evet.
O yüzden kesinlikle A yüz bir diyorum. Arkadaşlar tüm ürünleri denedik. E, bayağı şekerli oldu. Bir sonraki videoyu istersen e, tuzlu ürünlerden yapalım. E, şekerli bayağı baydı.
Şey de yapabiliriz.
<laughs> Atıştırmalık
Bir A yüz bir çiğ köfte, döner.
çiğ köfte. Tamam, onlara bakalım. Ondan sonra e, yaparız zaten. Bakalım da. Önce bir bunu bitirelim. <laughs> Evet, şimdi oylarımızı verdik. E, Puf'ta bir bir, e, meyveli kekte bir bir, kakaolu kekte e, ikimiz de BİM demişiz. Halley tarzı o şeyde çikolatalı gofret gibi şeyde e, iki, ikimiz de A yüz bir demişiz. Çubuk krakerde ikimiz de BİM dedik. Jelibon'da ikimiz de BİM dedik. E, şu bar çikolata kaplı, kaplamalı karamela barda bir bir. E, gofrette e, ikimiz de BİM dedik. Fındıklı gofrette ikimiz de A yüz bir ve Ice Tea'lerde ikimiz de A yüz bir dedik. E, şimdi e, topladık ve toplam dokuz ürün denedik arkadaşlar. E, bunun sekizini, sekizine e, A yüz bir kazandı, on birini BİM kazandı. E, yani atıştırmalıklarda bizim tercihimiz BİM oldu. Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha sonra videolarımız gelecek. Siz ne kadar çok beğenirseniz videolarımız o kadar çok hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Evet Dila, sana da teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin.
Ben teşekkür ederim.
Sen teşekkür.
Abone olun.
Abone olun. Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Yok.
O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.